Dublajın mutasyon geçirmiş hali.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle iki bin yirmi bir yılının hepimiz için güzel olmasını dileriz.
güzel olmasını dileriz.
Sizlere yeni içeriklerle gelmek için çalışıyoruz.
İşte şimdi karşınızda bu seneki gelecek ve düşündüğümüz projelerimiz.
Pekala. Ben de kendim yaparım.
A few moments later.
İşte yeni içerikler.
Öncelikle roman ve benzeri içerikleri Talha ile seslendireceğiz.
Aynen aynen katılmaktan onur duyarım.
Kızıl Veba, Ayşe Sokağı ve daha fazlası. DUBBIN' BROS mu?
Aynen aynen yeni çıkmış. Sen de bir like atsana.
Atarım atmasına da. Groot, ne yaptın ona?
Oh, e...
Bize bir like at.
Hayır. Hayır. Hayır.
At dedim.
Hayır. Tamam abi, atıyorum. Daha, çok, Marvel.
Daha çok Marvel. D C içerikleri.
Ve D C içerikleri. Ayrıca e, komik dublajlar da yapacağız. Değil mi Mert? Pişt Mert. Hey.
Tabii, kesinlikle. DUBBIN' BROS, abone ol hemen.
Yo.
Yeni içerik.
Hayır, siz amatörsünüz.
Önce kendinizi geliştirin ve sonra karşıma gelin.
Her profesyonellik amatörlükten doğmadır.
Anime projeleri de yer alacak. Sen de kimsin lan?
Konoha Shinobi'leri mi? Ne istiyorsunuz lan benden?